Şimdi sizinle G T A San Andreas değil. Doğru. Pardon. G T A San Andreas oynuyoruz arkadaşlar. Ee, G T A San Andreas'ta e, ikinci bölüm çekiyorum arkadaşlar yeniden. Ee, diğer ikinci bölüm on dakikalık olduğu için bayağı bir saat on dakikada yüklenmedi. Ben de yüklemeyi sildim. Arkadaşlar bu video beş dakikalık olacak. Çünkü on dakikalık yüklendi. O da bayağı bir üç buçuk dört saatte yüklendi YouTube'a. İnterneti çökerteceğim ben herhalde de. Şey, şimdi arkadaşlar ben yeni bir tane video yüklüyorum. Şeye, torrent oyunu ile ilgili. O videoyu seyredelim. Ben bize çakacağım. Kaçalım. Aha, adi herif. T V X ve üç tane. O O B B A E Z K M. Arkadaşlar ben G T A San Andreas'ta hilesiz duramıyorum. Hile lazım bana. Heh. Şuradan ben böyle uçarım. Böyle. Ya da barda, ya da barda. Bam diye düşecek şimdi. Arkadaşlar, o şu araba sürme bir kursuna gidelim. Ee, araba sürme kursunda ne yapacağım diyorsanız, ben arabayı çok kötü kullanıyorum. Gidelim birazcık şey öğrenelim. Orada. Ee, araba sürme öğrenelim. Arkadaşlar. Yoksa bu böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Arkadaşlar. Şöyle olmayacak. Ee, iki saat çıkamadık be. Videonun yarısını burada harcadım. Heh. Yoksa ben arabaları haşet edeceğim arkadaşlar. Şurada araba kullanmasını bir öğreneyim ben. Arabamı park edeyim. Çok da arabam var be. Neyse. Gidelim bakalım. Şurada şu okullu. Tık. Ya ben Mikel'le numaranı alabilir miyim? Evet tabii ki. Aa, üç yüz altmış. Gidelim bakalım. Başlamak için ve S tuşlarına bas ve basılı tut. Ve S.
Arkadaşlar bu da yüz seksen. Şunu deneyelim bir. Şuradan geleceğiz. Olmadı. Yapını da beğenmedim. Arkadaşlar siz ne saçma şeyler, kamçıla ve bitir. Buradan böyle gidiyoruz. Ne yapayım ben? Bu kolay. Hangi kurs? Sol saat yönünde. Sağ saat yönünde kurs. Buraya gidiyoruz. Abi, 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 abi. Arkadaşlar şimdi dört dakikamız dolmuş. Videoyu çok çekmek istemiyorum ve bunu patlama ve kontrol bir dakika kamçıyla ve bitir son kez deniyorum. otuz altı saniye, hadi çabuk, otuz dokuz, kırk, hadi. Kamçıyla ve bitir. İş. Bitti. Ya. Ee, arkadaşlar videoyu biz burada.